Brawl Şampiyona'nın ikinci bölümündeyiz. Ee, hatırlarsanız ilk iki bölümü yapmıştım. Ki o da zar zor. İyi takımlar gelmişti. Ee, ve bundan hemen öncekini Tik sayesinde kazanmıştım. Tik top, toplamış toplamış. Ee, Tik değil de şey miydi artık? Bir tanesi toplamış toplamış sonra şey olmuş ve ben aldım onu da. Ha bak. Şu mayını patlatayım da başkası şey olmasın. Aha aferin sekiz bit. Hadi bakayım. İki tane aldım. İki tane, dört tane var. Hayır hayır tren. sekiz bin dokuz yüz altmış mı? Ha, doğru. Şu an son leveldeyiz. Herkes. O değil de son iki tane daha ve büyük ödül. <coughs> Hadi be dokuz, dokuz, bir tane daha, bir tane daha. Onu yok, alma, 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 alma. Hadi gelin, gel, gel Poco. Yahu Poco. Poco sekiz bit gelseniz de. Şimdi öleceksiniz var ya, çok gıcık olacağım. Hayır, hayır, Poco'yu öldürmeyin. Aferin Poco. En iyi zamanda ultini kullandın. Evet. Poco mu? Poco mu? Ben sekiz bit zannediyorum ya. Yıldız şeyi. Evet. Şimdi. İkinci aşama tamam. Ödüller yine mi aynı? Reddet. Ben niye bunu rahatsız et? Hı? Ah be. Sonunda. İşte bir rahatsız edip duruyorlar. Tamam. Savaş topu. Savaş topunda yenerim. Savaş topunda iyiyim. Hele bir de Frank'in şeyi var. Çok iyiyim ben. Hem bu, bu arada normalde Frank'in şey yedinci seviye. Ve bilmiyorsanız söyleyeyim. Normalde ee, şey Tik bir efs neydi, efsanevi değildi. Neydi ismi? İsmi neydi? İsmini unuttum. Heh, gizemli olarak gelecekti. Ama sonradan kupa yolu olarak seçildi. Şimdi orayı inşallah hiçbiriniz kırmadınız. Aferin. Hadi. Ha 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 ha. Kendi kendini kilitledi.
Ay. Ultim doldu. Bak bak bir de hareketle öldürüyor. Yahu kim attı onu şimdi? Ha tabii o attı. Hayır, hayır, hayır. Yanlış yere attı. Ya bir bir. Aman şu duvara ben dayanamayacağım. Şu Frank'in dinlediği müzik hoşuma gitti ya. Bom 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 bom. Hadi hadi. O birik. Ne oldu Sprout diyeceğim. Şimdi o bana diyecek ne oldu Frank? Son bir hakkım. Bir kez daha kaybedersem gidiyorum. İnşallah kaybetmem de. <coughs> Bir ödül koysalar daha güzel oluyor ya. Hangi savaşçı? Hmm. Hmm, bence hızlı. Ama benimkisi çok hızlı. Tamam. Dur ne? Yani doldurma hızı çok hızlı. Dur bakayım. İki tane var. Hmm. Hmm. Bunu seçiyorum. Suplex Sexy. Benim karakterlerimin çoğu yedinci seviye. Bazıları sadece şey böyle düşük seviyelerde. Bir yarısından fazlası şey yani. Ah be, alamadım topu. Alsaydım çok iyi olacaktı. Çok beklersiniz. Ben varım burada. Hayır, hiç beklemezsiniz. Bak bak bir de gıcıklık yaparak şey yapıyor. Aa Sultan Sultan diye bir tane film var, izlemediyseniz izleyin. Çok güzel.
<laughs> Aferin. Hayır. Hayır, hayır, hayır. <clears throat> Hayır, hayır. Sultan'a gıcık oldum. Ve yapamıyorum daha.
El Primo is here.
<coughs> Tamam arkadaşlar, artık herhalde bir sebep yok şey yapmam için. Ee, neydi? Aa, bu da mı gelmiş? Ne ara geldi? Artık şey intromu şey yapmamak için hiçbir nedenim kalmadı. Bir sonraki videoda introm olacak. Görüşürüz.